Bu evlerin altından balık ben gördüm. Ve bizim geldiğimiz yol. Dört saate geldik yani. Bir de geldiğimiz yeri çekelim bakalım yani. O anasını. Ee. Aşağı yaylanın büyük taşıymış. Güzelmiş Abdullah'ın evi ya.
Hasan, Hasan yaşıyor musun sen?
Ha. İyi ben Abdullah'ın evi kalmış çinçelikler arasında.
En sağlam ev gene bak.
Abdullah'ın. Ya burada çok kötü çinçelik evlerin etrafı.
Bizim ev hep kimselik olmuş.
Girişi nereden? Buradan mı?
Geçti ya sen de geçtin.
Oo.
Bir topu yavaş bunlar.
Ya senin ne işin var burada ya? Kızı bırakmış gelmiş seninle. Burada ne yakmış? Ateş yakmış.
Bir gir hele içeri bir gir.
Bir gireyim içeri dur. Abdullah'ın evine bir girelim. Biraz karanlık olmuş ama. Oy ateş de yanıyor. Oy oy oy. Işık da kaç hele. Aha.
Geldi abi şunu al. Yazılar görüyor musun?
Ha. Melek Pinar kim ya?
Orada yerine sokuyorsun.
Melek Pinar. Pınar seksen yedide yazmış. Hasan. Başar Yaşa Karahan mı yazmış oraya? Bak Yaşa Karahan yazmış Çelik'in başı. Çelik başı küçük. Yaşa Karahan'ı da görelim bakalım.
Oğlum.
Hıçkın mı demiş, ne demiş?
Dursun Ali. Duçi duçi.
Bu da sizin yatağınız mı falan?
Ha.
İki kişi nasıl yattınız buradan?
İki kişi yattık oğlum.
İki kişi nasıl yatmayalım bunu? Bu ambar gibi yerde.
Mecbur yatacak.
<laughs>
Hava öyle güzel uyumuş ki baksın.
Çinçelik var. Esti. Kaçkar Deresi'ne bir görüntü. Aşağı yayla biraz ileriden görünüş. Yukarı yaylaya giderken tepeden görünüş. Neresi? Duvarların mı? Demeyecek, demeyecek ki yukarısı dediğim yer demek ki duvarların yokuşu diyecekmişim değil mi? Bir de diyorsun ki bana yirmi beş senede gelmemişim, bak hatırlıyorsun.
Eşek miyim o kadar?
Estağfurullah.
Ben senin gibi kalmış mıyım baba?
Kalmışla eşek mi oluyor öyle?
Ben üç defa evlendim, sen hiç evlendin. He?
Şimdi erkekse söyle, evlenmek mi yoksa bekarlık mı?
Öyle bekar dur da dur.
Akşam karıdan izin alırken gördük. Ben kimseden izin almadım. Bak sen karıdan izin almak için canın çıktı.
Neler çektim, o kadar elini yüzünü öptüm ki.
Uşaklar da geliyorlar.
Daha izin versin. Ah kaçka göründü.
Osmanlı Vahit. Yükler almış geliyle.
Gözünü
Kameraman Cevat Kelle ayın yirmi beşinde yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz doksan sekizde yukarı yerlere gitmek üzere hareket etmiştir. Efendim sana söyleyeyim. Cevat Kelle ile beraber gelen kerizler de bunlar. Bir, ihtiyar. İki, uyumsuz. Uyumsuz. Halletmiş. Bu çocuklar da maceracı. <laughs>
Salak salak ya.
Bu neydi abi?
Gitme seni çekerim ya.
Beni mi çekiyorsun?
He he.
Ne?
Salıyla beraber de.
Salla çekiliyor mu?
Oh.
Hadi bakayım bir bakayım. Dur dur dur. Dur dur dur.
Pozisyona bak hele.
Dur dur dur.
Bu makası ne yapsın?
Edeceksin suyun başını ya.
Nasıl?
<laughs>
Atma, atma.
Duvarlar bizi bu ha.
Neyin bizi?
Duvarlar bizi bu.
Yürü.
Sıcak ya.
Geç geç hadi, dondum soğuktan.
Vallahi sıcak. Bu nasıl buharıydı ya?
Evet. Kameranın sahibimiz suyu içmekte.
Kameraman Cevat Kelle.
<laughs> Kelle suyu içmekte. E yeter de şiştin ya.
Şuradan şey, şey. Aha. Oluğa geldim. Dünyanın en soğuk suyu diye şey yap.
Anonsay.
Çek.
Yani ya sıcak çek.
Çek. Boka kim düşecek bakalım.
Çabuk.
<laughs>
Hadi.
Şakalı masalar
Hop. Bir daha bu tarafa. Bana kal.
Seni Nami'ye göstermesem görürsün. Seni Nami'ye göstermesem görürsün.
Ben dondum ama. <laughs> Ben dondum arkadaş ya.
Sen de anlamadın onu. Ben ne kadar düzgün
Allah Allah estağfurullah ya.
Evet, bu da Mazbut'un buharı.
Ne? Yani Türkiye'de bundan soğuk su bulamazsın. Öyle bir şey anons yapıyorum.
Öyle bir şey, çok iddialı bir şey söylüyorsun ama demek bir bildiğin var demek.
Çok çok iddialı bir şey söylüyorum. Duyuyor musun abi?
Şemsiye giy, çek, şemsiye giy.
Çok soğuk değil mi?
Oh. Oh. Oh.